Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte ekiple FNAF oynayacağız. Tüm karakterleri kapattık. Bugün ekiple birlikte karakter seçeceğiz. O seçtiğimiz karakterle FNAF'ı bitirmeye... Ya sus be! FNAF'ı bitirmeye çalışacağız seçtiğimiz karakterle. Herkesin tamı tamına beş seçme hakkı var. Ama şu FNAF S L'yi görüyorsunuz. FNAF S L'yi. Onları açmayacağız. Çünkü Funtime Foxy sürekli geldiği için o yüzden açmayacağız abi.
İlk ben başlayabilir miyim?
Ben şunu istiyorum.
İlk ben başlayacağım.
Tamam.
Ee, benim favori karakterlerim şey var. Ee, Bonnie var. Bonnie'yi açıyorum. Ee, bir de şey var.
Hepsinden beşer tane açalım.
Ee, bir de bir de şu var. Şu var. Neydi bunların? Ne geç? Ne Aynen.
Nightmare'in böyle bir, bir şey işte.
Bu var ama ben bunu bire getireceğim. Bu çünkü her yerimizi kapladığı için. Ee, son dört, üç, pardon üç hakkım var kaldı. Ee,
Hayır, iki. Hayır pardon, üç beş tane yapacaktık tamam.
E, birisi şunu seviyorum ama bu niye gelmiyor ben ona şaşırıyorum. O yüzden bu ikisini açmayacağım. Bak bunu açmayacağım, bunu açmayacağım, bunu açmayacağım. Çünkü bunların hepsi çok zor geçiliyor. Ee, bak şu telefonu bilmiyorum ama şu telefonu saymayın.
Flash.
Tamam.
Tamam. O ne?
Bu telefonu saymayın.
Hangar.
Bunda telefon çalıyor özel acil durumlar için. Ama bazı boş geliyor. Bak şu Helpy. Benim, bu da benim favorim.
Üç oldun.
Bunu da aynen.
Beş yapalım.
Ama şu bir olacak çünkü çok çıkıyor. Ee, bir de şey var. Neydi onun adı? Şu var. Weird Bonnie. Bu da benim favorim abi.
Beş yapalım yeterli. Tamam. Dört oldun şu anda.
Son bir tane seç.
Son bir tane daha.
Son bir tane kaldı. O da birincisi olarak şey var.
Sonra ben de seç.
Kim biliyor musunuz?
Sonra ben seçebilir miyim?
Musicman.
Hayır, önce ben de.
Pardon, Musicman. Nigit Fred Bayar o da olabilir ama ben Musicman'im.
Tamam.
Ben, ben şey istiyorum. Çok fazla Poppy'ye benziyor.
Kızlar ee, FNAF S L bunlar yok.
Dursana bir.
Hayır şu.
Ee, bu da FNAF S L'den.
Ha.
Aynen.
Şimdi önce bunlarla oynayalım, sonra diğerlerimizi oynarız.
Dur dur yok.
Bence öyle yapalım. Çünkü hepsi on beş tane çok fazla olur.
Tamam. Tamam hadi.
Kaç tane?
üç, iki, bir ve başlıyoruz. Hadi hadi.
Go.
Hadi hadi. Hadi. Bu oyun size göre değil. Hadi bu oyun size göre değil.
Küçük bebişler. Gel
Hoppa.
Tamam.
tamam gel.
Ama Allah benim suçum değil ha.
Ağlamaz.
Ayıp olur canlı yayında.
Gel sen de izle.
Tamam.
Şöyle.
Ee, başladık. Şimdi ilk önce şöyle kameralara bakacağız abi. Kameralara. Fast coins var. Şunları alalım.
Geliyor bir şey geliyor bir şey geliyor.
Bir şey geldi.
Bir şey geliyor.
Mouse auto click açtık mouse'da.
Adı klinik.
Aslında tele telefonla oynuyorum.
Abi orada bir tane var.
Oğlum bu kukla.
Ha tamam. Ay geldi geldi.
Şey Aysına.
Kameralar. Ah, hayır. Peki maske tak.
Hadi girmem lazım.
Ma maske tak.
Gizlen gizlen.
Ya yakalandın ya, gizem diyoruz.
Ya ben sana gizem diyorum Yusuf.
Aa yakalamadım mı?
Yusuf gizlenir misin? Hayır o cam şey.
Bu, bu bir şey yapmıyor maskedeyken. Bu hiçbir şey yapmıyor. Buna bakmazsak bir şey yapmaz abi.
He.
Oğlum troll açtım lan.
Aa.
Buna bir şey gelmiyor. Bundan bir şey gelmiyor.
Ah ah.
Yine Bonnie'den jumpscare yedik.
Bunun.
Bir saniye bir durun. Ben şöyle bir... Ay Bonnie'den Nick...
Bu kadar çok çıkmamalı ya.
Narme Bonnie, Norme Bonnie'den yersek eğer şu kuş, kuşa dokunmayın.
Kuş geliyor.
Ay orada bir tane canavar vardı.
Bence kuş geliyorsa bir şey geliyordur, sen gir. Beni dinle.
Aa, gelmiyor. Ben oynadım bu oyunu. Bir on beş defa mı ne oynadım? Ezberledim.
Bana bir şey gelecek gibi geliyor.
Bak şu Freddy çok tatlı. Yine jumpscare. Bak belli ki Toy aman Bonnie veya Weird Bonnie gelecek. Yine jumpscare, ne oluyor lan? on
Oha sen kaç tane yaptın ondan?
beş jumpscare bir arada. Nasıl lan? Lan altı jumpscare. Giy şunu.
Jumpscare olunca ne oluyor?
Jumpscare ölme şekli.
Ha.
Oğlum kameraya jumpscare atıyor şu an.
Öyle de ölüyorsun.
Abi biz ne yapıyoruz bizi?
Bence biraz maskede beklememiz en mantıklısı.
Abi biz
Çünkü şu an bir şey gelecek. Bak o kadar eminim. Sonra maskeden çıktıktan sonra yenilirsen Zeynep şöyle dersin ama ben sana söyleyeyim.
Abi biz bu gece Abi biz sizinkini bununkini part ikide yapalım, bununkini part üçte. Çünkü beş dakika dedik ya.
Hı, tamam.
O yüzden.
O şeye bakmasak mı?
Bakma, hayır.
Işığın düştü, ışığın düştü, ışığın düştü. Tak tak aferin.
Işığım, ışığım düştü.
Işığım yere düştü.
Power A, E, C falan var ama bunlar hiçbir şeye yaramıyor. Geceyi bitirdik. Arkadaşlar part ikide Zeynep'inkini yapacağız. Görüşmek üzere.
E, hiçbir şey gelmedi. Bu ne ya?